Ve herkese merhaba, bu video siz bir oyunda Funkin mod Sonic XPS Son ve S Fun. Doğru mu anlamadım ben? Doğru mu söyledim adını bu modu yoksa yanlış mı söyledim bu modu adını? Anlamadım ben. Neyse. Hı hı. Hı hı. Gidiyorum ben. Aa, o göstermiyor hangi o basıyor. Bana sadece düşünmek lazım hangi basmak. Anladım. O böyle mi oldu? Anladım. Hı hı. Ve bugün de oynayacağız iki tane oyunu modu. Hı. Bu oyunu iki tane modu. Bir büyüle, öbür de başka. Hangi ben söylemeyeceğim. Söylerim ondan sonra derse gider. Bakmak video. Şimdi biraz kolay oluyor. Hı hı. Koşuyor, koşuyor.
Şimdi biraz kolay oluyor. Ama ondan sonra olacak daha zor. Oh, geldi daha zor. Ama iki tane modu bir oyunu oynayacağım. Birinci modu var iki tane müzik. Bir de sadece bir tane. Ben düşünüyorum böyle normal olur. Çünkü neden bana lazım başka? Çok iyi. Hı hı. Dur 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 bir dakika. Ben yenileceğim şimdi. Ben yenileceğim mi yeneceğim mi? Anlamadım ben. Bunu anlamadım ben. Ben hangiyim? Anladım kendini. Hangiyim ben oradan? Neyse. Kendini anlayayım ben o zaman. Ben düşündüm ne ben normal Sonic oynuyorum. Sonic X'de yeniyorum.
Herhalde. Böyle düşünüyorum. Ve böyle oldu birinci modu. Hadi başlayayım oynamak başka modu. Ama ben oynuyorum benim site. Hadi. Açtım ben başka. Ben oynuyorum benim site. Hangi çalışıyor nasıl YouTube ama bu YouTube değil. Ben oynuyorum benim site Yandex'taki. Oy. O daha <laughs> böyle yapıyor, tamam. Ezileceğim ben böyle yapınca. Tekrar tekrar. Tekrar oradan. Ben biliyorum müzik biraz nasıl başka modu hangi ben oynadım ama o başka modu. Hı. Glitch, BB mod, Pranky mod, Friendly Funkin. Evet. İki tane müzik oyunu karıştırdım. Ve daha bir glitch modu yükledim ve karıştırdım oradan. Ve böyle oyunu şimdi. Ben biliyorum biraz zor olurdu ama. Oy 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 oy. İkisi lazım basmak. O zaman iki tane. Oy. Tamam.
Yendim. O kadar çok kolay ama biraz zor oluyordu ama ne zaman sen hep zamanı zor modu oynuyorsun, o zaman sana hep zor modu kolay oluyor ondan sonra. Like, abone, yorum unutmayın. Ve devam ediyorum. Çünkü ben sadece Freddy Funkin oynamayacağım, başka mod, başka oyunu daha oynayacağım. O için dedim ben. Evet. Mega Modu Gölge Savaşçı 2 orijinal. Hadi ben uçayım. Al sana. Oy. Ne yapayım sen? Neyse. Pam. Ne oluyor? Bana limitsiz enerji, limitsiz para ve limitsiz enerji ben dedim ha, dur dedim. Ve limitsiz elmas 52 level. Hangi ben kapattım benim kamera. Nasıl görüyorsunuz, çok güçlü vuruyor bu. Biz görüyorsunuz ne ben yapıyorum.
Şimdi ben göstereceğim nasıl indirmek ve nerede indirmek Meha modu Gölge Savaşçı 2 orijinal. Bunu hepsini yapıyorsunuz. Ne ben yazdım oradan. Önceden lazım android data com nokta ne nokta Gölge Savaşçı 2 bulmak. Ne zaman indirdiniz? Yani önce lazım Gölge Savaşçı eski versiyon indirmek, sonra başlıyorsunuz, bitti, açıyorsunuz, kapatınca internet oyunu, o da sonra yoksa yapıyorsunuz ne ben yapıyorum şimdi. Ondan sonra yaparsınız Meha modu Gölge Savaşçı 2. Ondan sonra nasıl görüyorsunuz hepsini var ne lazımdır önceden. Like, abone, yorum unutmayın. Ve yeni modu görebilirsiniz benim kanalda ki yarın. Görüşürüz.